Merhaba. İnsanı açlık değil, tokluk öldürür diye bir söz var. İbn Haldun'un sözüdür bu. Araştırdığımda bu konuda hani alimler, bilgeler, anneannelerimiz ve atalarımız neler söylemiş diye araştırırım. Bir bilimsel gerçeklik bulduğumda bu konuda anneannelerin, atalarımızın söylediği bir söz var mı diye araştırırım. İkinci kaynak araştırmam odur benim. Çünkü biliyorsunuz hani bilimsel bir gerçeklik açıklandığında, o farklı bir görüş oluştuğunda bu seneki bilgi seneye çürütülebilir. Bunu Stephen Hawking güzel bir şekilde açıklıyordu aslında mizahi bir şekilde filminde. Ama şu an ondan bahsetmeyeyim ama hani ilmin olduğu yerde, çünkü o anneannelerimizin sözü, atalarımızın sözü ilim tarafıdır aslında. Benim ikinci kaynak araştırmam o. İnsanı açlık değil tokluk öldürür. Hem soyutta hem somutta. Peki bu sözü niye paylaştım? Aslında anneannelerimizin sözlerinin en büyük çelişkisi anneler tarafından kabul görülmemesidir. Çünkü aç kalan, işte iştahı kapandığı için yemek yemeyen bir evlat o gün ölecektir. Ona göre, anneye göre ve yemek yemesi gerekir. Kalbi dayanmaz bir şekilde. Anne yüreği baskın gelir. Anneannenin söylediği o söz maalesef yani işlemez anneye. Bu aralar mesela yeni yemek denemeleri yapıyorum. Ve güzel bir şeyler çıkıyor ortaya, bilmiyorum hani sonuçta şey yapmıyorum ama güzel bir şeyler çıkıyor ama ben mesela o yemekleri yiyemiyorum ve yemeklere bakıp kahvemi içiyorum <laughs> garip bir şekilde. Sadece izliyorum yemeklerimi. Bu yaklaşık 2 haftadır da böyle. Bunu niye anlatıyorum? İnsanlar bazen işte anneannelerimizin sözüne geleceğim. İnsanlar bazen bir şeyler yolunda gitmediğinde ya da kendi içinde duygusal çalkantılar yaşadığında ya da herhangi bir şeyle gerçek anlamda mücadele ettiğinde, bu duygusal alandan bahsediyoruz, fiziki bir çaba da olabilir gerçi. Beden içeride o duygunun hazmı ile ilgilenir. Gölge duygularda bugün bahsedeceğim. Midemiz bizim aynı zamanda duyguların da hazım noktasıdır. Yemeklerde olduğu gibi. Yani her organın soyutta ve somutta bir karşılığı vardır, bir görevi vardır. Midemiz duyguları sindirir aynı zamanda. İşte hazmedemediğimiz şeylerin midede yumruk olması, öfke duyduğumuzda yumruk hissetmek, midede aşık olunca kelebeklerin uçuşması bundandır. Dolayısıyla bir duygusal çalkantı ya da heyecan yaşadığında yaşamış olduğun iştahsızlık sağlıklı bir haldir aslında. Uzun süre olmamak ve beslendiğinde sağlıklı ve temiz beslenmek koşuluyla. Hani 2 gün boyunca hiçbir şey yemiyorsun ama bir kahve içiyorsun, işte pasta börek yiyorsun. Böyle bir durumdan bahsetmiyoruz. Açlık insanı öldürmez, daha uzun yaşatır.
Buna da aslında ben çok savunduğum bir şeydir. Gençleşmek istediğinizde aç kalmalısınız. Yemek yiyerek sürekli onu da yiyeyim, bunu da yiyeyim. Ah karpuz mevsimi, hadi onu yiyeyim. Anti-aging etkisi, şunu da yiyeyim şeklinde değil. Tabii ki yiyeceğiz ama azar azar. Peki bu şeyi niçin yaptım? İnsanlar genellikle bunlar büyüklerimiz, ailelerimiz oluyor. Bizi şöyle eğittiler ya da büyüttüler. Yemezsen hasta olursun. İştahsızsın, kötü müsün, zayıflamışsın, hasta mısın? Danışanlarımla çalıştığımda ben işte aslında yapmış olduğum işteki fark bu. Dışarıdan gelen sabotajcılara karşı onları aslında koruyorum. Her an iletişimde olduğum için. Çünkü siz yeni bir şeye başladığınızda dışarıda konuşan sesler sizi sabote etmeye başlar ya da iştahınız yok ve içeride beden bir şeyle uğraşıyor. İlk önce bunu açıklayayım. İçeride bir duygu haliyle uğraşırken Nutella'da ya da pastada ya anlık haz veren, anlık mutluluk veren besinlerle tabiri caizse ek mesai çıkarıyorsun aslında bedene. Şimdi bir duygu durumuyla, onun sindirimiyle ilgilenirken, değil mi? Ayşe olsun <laughs> midemizdeki bu Ayşe kimse. Sen ek mesai veriyorsun. Şunu da yap, bunu da yap. Ya dur bir saniye, bununla ilgileniyorum derken bir de onunla ilgilenmeye başlar. Bir bakarsınız siz duyguları hazmedememişsiniz. Ben hep bunu şöyle açıklıyorum. Ağlayan bir çocuk var. Acısını yaşamadan şekerle susturuyorsun. Bırak iştahın azalsın ve içerideki duyguların içinden bir geç. Bu çok normal. Hastalanınca iştahımızın kesilmesi bundandır. İçeride muazzam bir işleyiş var. O işleyiş senin iyileşmen için aslında çabalıyor. Dolayısıyla aslında hasta olduğumuzda günü hafif çorbalarla, işte mineral, vitamin takviyesi sağlayan şeylerle geçirmek çok daha iyidir. Ama kanlı canlı olalım diye lahmacun ekmeğe sarıp yedirirler. İşte biraz daha vitamin olsun, enerji al der. Halbuki hastayken ihtiyacımız olan mineral vitamin desteğidir. Daha az yemektir. O ihtiyacı olanı zaten alır ama biz daha çok şey yaparız. Bu da bizim aslında ailelerimizden öğrendiğimiz bir şey. İşte bir şeye başladığımızda hastasın, çökeceksin diye başlarlar. Zayıfladın, bir şeyin mi var derler. Bütün danışanlarıma kısa sürede fazla kilo verdiklerinde ilk yazdıkları şey hasta mısın, kanser mi oldun şeklindedir. Halbuki kas kaybı da olmadığı için, kas çalıştığımız için aynı zamanda sağlıklı bir zayıflama halidir. Ama insanlar bu ani zayıflamaya sağlıklı bir hal olarak bakmazlar ve dışarıda konuşan, sabote eden ses içeride değişim yapan kişiye bazen şunu yapar. Gerçekten çok mu zayıfladım, kötü mü oldum, biraz alsam mı? İşte orada biz aslında devreye giriyoruz. Beraber yol aldığımız kişileri daha güçlü, içeriden de güçlendiriyoruz. Dışarıdan gelen işte aslında o ses aslında yaşanan bir deprem, o ses aslında bir fırtına, tsunami etkisi. Kişi bazen çökebiliyor eğer temeller sağlam değilse ve vazgeçebiliyor. Bu yüzden aslında rehberlerle ilerlemek çok daha sağlıklı yol kat etmenizi sağlıyor. Dolayısıyla bu aralar iştahım Çok yok ama böyle bir gruba, bir etkinliğe katıldığımda iştahım açılıyor. Demek ki kendi içimde yaşarken o duygunun yaşanmasına izin vereceğim. Beslenmemi tercih ederken de daha sağlıklı şeyler, tek öğün bile olsa. Bu arada ben hani mesela özel bir sağlık sorunu yoksa, hatta bir sağlık sorunu varsa bile doktor gözetiminde kesinlikle bütünsel bakış açısına sahip, onları bütünsel bakış açısına sahip olan doktorları şarlatan olarak görmeyen bir bakış açısından bahsediyorum. Bütünsel bakış açısına sahip bir uzmanla, bir doktorla çalışmak koşuluyla eğer kronik bir rahatsızlığınız varsa, hani diyorlar ya bu gruba açlık olmaz. Onların gözetiminde aslında gerçekleşebilir. Çünkü açlık her şeyin ilacıdır. Nefsi de öyle terbiye ediyoruz aslında. O yüzden işin ilim tarafıyla ilgileniyorum. Çünkü hani beslenme baktığınızda diyetisyenlerin kalori hesapları diyetisyenlerin ilgi alanı ama nefs ilim tarafıdır. Nefsi bilimle terbiye edemeyiz. Bilimle ve ilmi harmanlamak gerekiyor. Biri olmadan diğeri olmuyor. O yüzden lütfen iki tarafta durmayın. İlmin tarafında durup bilimi reddetmek, bilim tarafında durup ilmi reddetmek, ikisi aynı kategoride birbirini reddeden iki insan. İkisini birden harmanlamak gerekiyor. Nefs terbiyesi, hani beslenme, kalori hesapları yapalım ama kişi nefsini terbiye edemiyorsa o zaman çok büyük sorunlar yaşanabiliyor. Bugün verdiğini yarın alabiliyor. Dolayısıyla bu bir aslında bütünsel çalışma. İştahınız olmadığında bu normal durum. Dediğim gibi insanı açlık değil tokluk öldürüyor. Hem soyutta hem somutta dedim. Soyutta peki ne şekilde görüyoruz? Doymuyoruz. Daha fazlasını istiyoruz değil mi? Soyutta yapmış olduklarımızın somutta yaptığımızın soyutta da karşılığı var. Doymuyoruz ve hep daha fazlasını istiyoruz. Daha çok kazanmak için daha çok çalışıyoruz. Ve kendi alanlarımızı aslında ihlal ediyoruz. Kendimize dinlenme alanı vermiyoruz. Evrenin aslında hareket ritmi hareket boşluk hareket boşluk şeklindedir. O boşluğu yarattığımızda rahatsız oluyoruz. İşte korona döneminde titremek, eyvah ne olacak hareket etmedim ya da hep bir şeyler yapmalıyım, canlı yayını takip etmeliyim, kitap okumalıyım şeklindeki o hızlı, o agresif telaş aslında durup baktığında işte yeme alışkanlıklarınız, işte bir ne diyelim negatif durumda bir belirsizlik anındaki tavrınız, işte bir belirsizliğin içerisine girdiğinizde bu bir ilişki olabilir, iş olabilir, normal evrenin etkilendiği bir süreç olabilir. Hep birbirine benzer oluyor. Biz bunları gözlemliyoruz aslında. Bugün bununla ilgili bir sohbet etmek istedim. Moraliniz bozuk olduğunda gıdalara bazıları saldırır, bazılarında iştah kesilir. Dediğim gibi ben kişisel olarak iştahın kesilmesine kısa süreli o duygu durumunun içinden geçerken sağlıklı bakıyorum. İşte yas tuttuğunda mesela o acıyla bedenin içerisindeki işte dediğim gibi muazzam bir yapı var. Uğraşırken ekstra bir şeyler vermek, evet verirken de sağlıklı olanı vermek daha mantıklı ama hani Susturmak için, acıyı bastırmak için pasta yiyeyim, börek yiyeyim, işte alkol alayım ya da işte tıkanırcasına yiyeyim. Aslında o duyguyu, içerideki duyguyu bastırmaktır. Bastırır, bastırır ve bir süre sonra patlar ve duyguların birbirlerine geçme eğilimi vardır. Bugünkü özgürleşme meditasyonunda bunu işliyor olacağız. İşte öfke takıntıya dönüşebilir. Takıntı başka başka rahatsızlıklara dönüşebilir. Dolayısıyla duygunun içerisinden geçerken açlığa dikkat ediyoruz. Anneannelerimiz bu konularda neler söylemiş, onları kesinlikle ama kesinlikle araştırıyoruz. Ve şefkatle bakıyoruz kendimize. Normal yemek yapıyorum 2 haftadır ve o yemekleri yemiyorum. Bunu o yemeğin kötü olduğuyla alakalı değil ama iştahın olmamasıyla alakalı. Dolayısıyla süreci böyle inceleyin. Ve iştahım yok, işte gelen seslere, aslında dış seslere çok fazla alıp kabul etmemek gerekiyor. Şu anda böyle bir süreç geçiriyorum ve kendime bu alanı tanıyorum. Hayır, sağlıksız da değilim ama bir süre böyle olacak ve buna izin veriyorum diyebilmek, gelen o sesleri kesebilmek benim bireysel danışmanlıklarda yapmış olduğum en büyük şeylerden biri aslında içimizde oluşturduğumuz o sesi de dönüştürmek. Konuşan zihin diyor başkaları, susmuyor zihnim. Aslında o susmayan zihin çocuklukta ve çevrede öğrenmiş olduğumuz dış sesler ve sonra onları alıp kabul ettik. Access buna şunu söylüyor, bu kime ait? Kime aitse şifalandırıp kaynağını iade ediyorum diyor. Her öğretide muhakkak birbirini tamamlayan şeyler var. Önemli olan geniş bir bakış açısıyla bakmak. Benim de görevim bunların hepsini harmanlayıp aslında sizlere sunmak. Bugün böyle bir sohbet edeyim dedim. Sevgiyle kalın. Güzel bir tutulma, aslında ay tutulması. Gökyüzü de bir şov yapıyor, şov halinde. Çocukluğumda yüzyılda bir görülecek güneş tutulması diye haberler izlerdik. İşte güneşe çıplak bakmayın, gözünüzü kör eder anlarını hatırlıyorum. Şu an neredeyse haftada bir bir şeyler tutuluyor değil mi? Ama astrologları takip ettiğimde yapmış olduğum işle de alakalı dönüşümler sağlarken aslında şunu görüyorum. Gerçekten gökyüzünde ne varsa yeryüzünde de o var. İçeride olan her şey dışarının bir yansıması. Görüyorum ki destekliyor da yapmış olduğunuz şeyleri, yüzleşmeleri, yeni bir alan açmayı. Dolayısıyla bu 4'ünde ve 5'inde yapmış olduğumuz çalışma aslında farkına varmadan bu alana da hizmet ediyor. Yeniye yer açmak, daha şefkatli bir bakış açısına sahip olmak, o karmik döngüleri kırabilmek adına eylem planları oluşturmak bu noktada destekliyor ve bunları takip edip kendi yapmış olduğum şeylerle örtüştüğünü görünce seviniyorum. Çünkü Yani her taraftan desteklendiğimizi görmek çok güzel. Hani koronaya da kötü bakıyorduk ama aslında içe döndük, ailelerimizin değerini anladık. Hani küçük bir musibet gibi gördüğümüz şey de bize aslında destek sağladı. Gökyüzündeki bu aslında bakmış olduğumuz şeyler de öyle katkı sağlıyorlar. Dolunayın ayrı bir katkısı var, güneşin ayrı, yeni ayların ayrı. Bu tutulmalar ve yüzleşmeler için güzel aslında alanlar açıyor. Çünkü bizler işte tıkanırcasına yeme hissi gibi o acıyı, o yüzleşmeyi bastırıyoruz. Bu zamana kadarki deneyimlerimden gördüğüm yüzleşme insanın yaşamış olduğu en ağır süreçlerden biri, kabul etme süreci. O süreci aslında hazırlıyoruz çoğu kişiyi. Dolayısıyla gökyüzündeki bu destekleri değerlendirin lütfen. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.